YAKLAŞAN yeni sezon sebebiyle haliyle bıldırcın ve ÜVEYİK avıyla av sezonunu nasip olursa açacağız. Bu arada hepimizin ulaşabileceği malzemelerle, yani sıradan özel barutlar gerektirmeyen malzemelerle en iyi, en yüksek performanslı bir ÜVEYİK fişeği nasıl yaparız gibi sorularınız var. Ben buralarda hem yazılar, resimlerle işlem sırasını tarif ediyorum, destekledim, hem de anlatıyorum. Arkadaşlar bu dolu Avrupa ya da Amerikan diye bildiğiniz birçok fişeklere grupman olarak çok sıra dışı, yani piyasada bu tapayı kullanan da yok. Bu tapanın özelliğine gelince eskiler bilirler. Ülkemizde üretilen, şimdi markaya girmeyeceğim, birebir bir İtalyan tapasının neredeyse kusursuz bir klonu ve harika bir grupmana sahip. Ancak şu ana kadar bunu kullanan hazır fişek firması ben rastlamadım, varsa da rastlamadım. Bunun üretimi de durmuştu. Sahiplerine ulaştık. Rica minnet şöyle altı sene önceye falan gidersek yeniden üretime geçirdik. Birçok arkadaşımız kullanıyor. Ee, bunu piyasada zor bulursunuz. Ben oraya üreticinin numarası ve sipariş verebileceğiniz adresini de bıraktım. Burada çalışma aşamalarından, kullandığım ölçülerden neyi ne yaptığımı görüyorsunuz. Ben yedi numara saçma kullandım. Şimdi otuz gramda bunu bırakarak başka numara saçmalar da mümkündür. Şimdi sizlerle dolum bilgilerini, malzemeleri paylaşmış olduğum fişeklerden iki tanesini de şöyle altmış dört altmış beş yaşında Meç'in atası Reloader. Evet, Versa Match'ten bile önceki versiyonu gördüğünüz gibi benim modifiyemi taşıyor. Murat Usta'nın çelik başlıklarla donatılmış vaziyette. Gördüğünüz gibi ben bunları radyosunu ya da ağzını daha yuvarlak düzgün baskıyla çıkartabilirim ama sıcak havalarda sizlerin zaman zaman açılıyor dediğiniz olaylar meydana gelebiliyor. Baskıyla yapılan hiçbir zaman hiçbir düzeltme maalesef kalıcı olmuyor. Bu yüzden ütüleme istasyonumda biraz sonra kendi yaptığım altı tırnaklı başlıkla ütüleyeceğim. Şimdi iki tane de sizlerle kapatalım tek elle. Şöyle altmış üç altmış beş yaşındaki bir makine neler yapıyormuş bakalım. Son kapatmasına kadar benim modifiyelerimi taşıyor. Buyurun. Şöyle bir bakalım, yakından netleştirmeye çalışayım. Gördüğümüz gibi kovan ucunu yağlıyoruz. Birazdan ütülemeye alacağız. Bir tane daha kapatalım.
Böyle tek elle tıkır tıkır pamuk gibi makine dediğiniz zaman eşit baskı, gördüğünüz gibi stoper özelliğimiz, eşit basınç. Arkadaşlar, uçak moduna telefonu almayı unuttuğum için sizlerden gelen bir telefonla çekim maalesef yarım kaldı. Bir bölümü kesmek zorunda kaldım. Şimdi fişek dolum makinesi, eşit baskı, eşit basınç, kapsül değişme, kapsül çıkartma takma, hadde yapma. Bunları yapmıyorsa makine değildir. Makine dediğiniz zaman bunların hepsini yapabilmeniz lazım. Daha sonra kaliteli bir ütüleme istasyonu, özellikle domuz kurşunu dolduranlar için aslında masa matkabı olmazsa olmaz. Hani makinelerin yanında falan e, ütüleme istasyonları oluyor, saçmada bunları idare ediyor ama domuz kurşunu için masa matkabı olmazsa olmaz. Kurşunla uğraşan arkadaşlarımızın da bunu unutmamasını tavsiye ediyorum. Bu dolu aşağı yukarı otuz gramlık bir fişek için hazır diye bildikleriniz yabancı fişeklere dahi kafa tutacak bir grupmana sahip. İçerisindeki tapanın kendine has bir grupmanı var. Ölçülerde kullandığımız gasyalde, gasyal olayına çok dikkat edin. Yine bir sürü insanı dolandırmışlar, tüfeklere yapışmış. Uzun süredir kullandığımız malzeme çok kısıtlı elimize geçiyor. Yani e, gasyal olayına da dikkat edin. Sorusu olanlar yorumlara yazabilir. Görüşmek üzere.